Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız diyorsunuz. Arkadaşlar bugün 11 seviye Mico'yla yargı dağıtacağız arkadaşlar. Ama ondan önce lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar evet, ben Mico'yu ücretsiz aldıktan sonra evet maxladım, hatta aksesuar ve yıldız gücünü de aldım. Eşyalarını almadım. Böyle 11 seviye yine de max oluyor. Ama max Mico ile şimdi oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim dedim ve hazıra bastım arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. 1 2 3 4 var bakalım şurada. 1 2 3 4. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar çok güçlü Mico. Şöyle bakın bakın izleyin. Şöyle max olduğu için bize çok iyi olacak. Şöyle bir zıplayalım. Kaçmak için de çok iyi. Hop, ne haber? Bak hele bak bak. Hop, ne haber lan? Şşş. Arkadaşlar bakın ölüyordum ama kaçtım. Gördünüz? Çok iyi. Çok mantıklı bence. Bence de çok mantıklı. Neden? Çünkü ne haber lan? Seni gidi seni. Hop o. Seni gidi seni. Bak hele bak bak bak. Şöyle biri gelirse atlarım. Bakın şu kırmızı şeyde 5 saniyede bir. Şimdi bir adamın üstüne atlarsam onun mermisini çalıp kendim alacağım. Yani bu yıldız gücü. Evet. 5 saniyede bir oluyor bu şey tabii ki de. Şöyle şunları kıralım. Kırıl. Bir kere daha şunu da kıralım. Tamam, şunu da kıralım. Bak hele bak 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 kimleri görüyorum. Kimleri görüyorum. Yıldız gücüm doldu. Hop hop hop. Allah. Ya of. Keşke biraz daha zıplasaydım. Beleşçilik yaptı. Şu ne Charlie, ama yine de yargı dağıtmış oluyoruz sonuçta. Kupa kastık. 11 seviye Mico ile yargı dağıttım. Evet, çok güzel bir şey. Mücevher 20, tamam, iyi arkadaşlar ve devam edelim. Evet, merhabalar. Şimdi yine yargı dağıtmaya devam edeceğiz. Merhabalar, sinsi unvanım var, çok güzel duruyor. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Şu yıldız gücüm de doldu. Hop. Lan oğlum bir vuramadım lan.
Hop lan oğlum ya. Bak hele bak bak bak. Ya öldüm öldüm öldüm. Yargı dağıttık mı? Hocam 2 eksiden bir şey olmaz yani. O kadar da ikinci maçın günahı olmazmış derler. O ilk maç değil miydi derseniz, ilk maçtan da ikinci maçtan da bir şey olmaz yani. Üçüncü maçımız bakın. Çok güzel pro bir şekilde gidecek. İzleyin izleyin. Çek burayı kameraman, çek. Bak hele bak bak. Kimleri görüyorum. Hoppa, son anda ölüyorduk ama pro olduğum için ölmedik. Evet, kesinlikle öyle. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi ben bu kutunun mu mermisini çalıyorum? <laughs> Ne kadar espritüel bir şaka yaptım, gördünüz mü? Dislike neden attım bilmiyorum. Kutu sana gelsin bu dislike. Kutuyu da kırdık. Şöyle beleş. İlk ben alacağım. Yuppi beleş. Merhaba emmoğullar. Bakın şimdi Spike'ı hem öldüreceğim hem de şeyini çalacağım, mermisini. Şimdi gel hele gel gel. Monkey geliyor. Monkey yani maymun demekti değil mi? Şöyle şöyle şöyle. Bakın uçarım. Arkadaşlar şimdi uçacağım. Gel hele gel gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Hop. Ben bir kaçayım. Bak hele bak bak. Nereye kaçıyorsun sen? Ben daha hızlıyım. Anam. Hop bana. Olmadı. Hop anam tek attım. İşte böyle. İşte böyle adam olacaksınız. Neyse. İşte gördünüz mü yargı dağıtmayı? Bak bu sahneyi al. Bu sahneyi al. İşte kazandın diyor. 10 kuparlık. İşte bu sahneyi alın. Ve 10 rütbe oldu Mico'muz ve her şeyden geldi işte, sırayla geliyor. Tamam, çıkış yapıyorum ve çıkış yaptım. Ne oluyor? Kupa kasıyoruz bir yandan da, bir yandan da yargı dağıtıyoruz ve devam edelim. Bu arada bir yandan da Star hediyesini alacağız iki maç sonra. Ya da bir maç ama neyse, bakalım bu videoda mı alacağız? Bakacağız işte. İşte biz konuşamadım ya. Evet, şimdi ne yapacağız diyorsanız hop olmadı. Olmadı. Oldu. Evet oldu. Olmadı. Olmadı. Oldu. Ne kadar güzel bir şaka. Şaka mı bu ya? Hop. Nereye gideceksin? He? Elimden kaçamazsın küçük Leoncuk. Eğer o Leon'u ben oynuyor olsaydım ölmezdim. Evet. Kesinlikle ölmezdim. Ama bunun adı neydi ya? Monkey. Monkey diyeyim şu anlık. Unuttum çünkü Monkey'i ben oynadığım için herkesi öldürürüm. Gel hele gel gel. Evet. Nereye açıyorsun? Nereye açıyorsun? Şşş.
Oğlum. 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 Bak hele bak bak nereye atlayacağım. Nereye atlayacağım? Nereye atlayacağım? Bak hele bak bak kaçıyor bile. Yanlış attım aksesuarı ama olsun. Of ben seni kovalarım. Kovalarım. Boşuna uğraşma. 3 mermim de olsun seni onu bekliyorum. 3 mermim de olsun. Bak hele bak bak nereye açıyor. Ben oraya gelmez miyim? Of illa ki ben seni yakalayacağım. Ve şu ilk önce o zaman şunu alayım. Gel hele gel gel. Gel. Gel bak hele bak. Bak. Hop da bakayım. Ne oldu lan? İşte böyle kurtulurlar. Seni öldüreceğim. Gıcıklığına seni öldüreceğim. Hop. Oğlum bir öl lan. Bir ölmedin ha. Oğlum bak hele bak bak. Ben seni... Aha geliyor. Geliyor düşman. Geliyor düşman. Sen onu atla. Sen onu atla. Aha böyle adam olacağınız. Hop. Hop. İlk kim vurursa o kazanır. Ben kaybettim mi derseniz hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır dedim. Üvey ama yine 8 kupa aldık. Sakin olun. O maçta birinci olabilirdik ama bilerek birinci olmadım. Evet kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Son bir maç sonra Star Hediyesi. Hadi bakalım. Evet. Şimdi merhabalar merhaba. Evet bir sürü kişi var. Tatar var şurada. SMT11 de burada. Evet yani ben. Şimdi geliyorum. Eceliniz geliyor oğlum. Eceliniz geliyor. Çok işte monkey. Yani maymun. Maymuncuk. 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 Ya bak. Bak bu karakterin bak benim kutuları alayım da sen de kaç deme lan. Yok ya. Gel hadi gel gel. Aynen. Hop. Hop böyle alırlar seni. Bebe. Şuradan yükler alayım da. Heh. Ne oldu lan? Bak hele bak bak. Bak hele bak bak. Nereye geliyorsun sen? Oğlum. Seni istesem öldürürüm. İşte bu. İşte böyle birinci olun. Adam olun lan. Adam olun. İşte budur. İşte budur. Böyle yargı dağıtırlar. Evet. Devama basın.
Devama bastık. 11 rütbe. Tamam, çıkış, boş yapma. Tamam. Bakın efsanevi gelecek, izleyin. Efsanevi gelecek. Ama olmaz ki böyle hacım ya. Neyse arkadaşlar, stadyumumuzu aldık. Bu videoda da bayağı iyi yargı dağıttık. Şuradan ödüllerimizi alalım. Aha bir tane şundan geldi. Bro piste tamamladım bu arada. Tamam, Chester de gitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.